Selamünaleyküm. Doğan Kartal Şahin enjektörlü modellerin ateşleme bakım seti. Buji kablosu, buji, ateşleme bobini, üçlü grup olarak. Buji kablolarımız standart ünü var. Bujilerimiz çift bakırlı şampiyon. Bobinlerimiz Lancia kutulu, içleri şampiyondur. Burada tekrar vurgulamak istediğimiz ürünün görselleri tamamen bize aittir. Görselleri bizzat kendimiz çekip internet sitelerimizde yayın alıyoruz. Böyle bir seti farklı bir sitede, farklı bir satış platformunda gördüğünüzde bilin istedim. Bunlar bize ait çekilmiş resimlerdir. Karşı tarafı sorgulamanızı tavsiye ederim. Birebir ne sergilediysek karşı tarafa onu satma taahhüdümüz olduğu için her ürüne ayrı ayrı fotoğraflandırma yapıp sitemize yüklemekteyiz. Resimlerimizi kullanan satıcı arkadaşları sorgulamanızı ısrarla tavsiye ediyoruz. Gördüğünüz her ürün görselinde neyse elinize gelecek olan da budur. İşte bobinimiz Lancia'ya koymuşuz, elimizde kalmamış, Mako gönderelim. Öyle bir şey bizde yok. Dediğim gibi bu görseli kullanan firmaları da sorgulamanızı ısrarla tavsiye ediyorum.